Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili terazi burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere siz sevgili terazi burçları için nasıl öngörülerde bulunacak? Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz terazi ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. 10 günlük sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Siz de videoya denk geldiğiniz andan itibaren 10 günlük sürece niyet alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum siz sevgili teraziler için. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Şımarıklık. Hiçbir şey israf edemezsin. İsraf etmek senin hayatın her alanında zora sokar, bereketini ve bütünlüğünü kaybettirir. Artılarına odaklan ve olgun kararlar al. Bu mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Şimdi sevgili teraziler, 10 günlük süreçte sizi bekleyen enerjiler ne dedim ve yıldız kartıyla başladık. Yıldız kartı arkadaşlar şifadır, bolluktur, berekettir, şanstır. İçsel huzuru, içsel dengeyi derinden hissedeceğiniz bir dönem sizi bekliyor. Aynı zamanda kova etkili ve boğa etkili bir kişiyle bir barışma, bir kavuşma enerjisine geçebilirsiniz. Bu eş partner durumu olabileceği gibi aile üyelerinden bir ya da birileri de olabilir. Burada bir barışma enerjisi var. Aynı zamanda yıldız kartı ve aziz kartı ile beraber resmi bir kurumda uzun süredir bekleyen bir işiniz varsa, beklediğiniz bir evrak varsa bu durumla ilgili hızlanacağınız ve beklediğiniz sonucun artık geleceği bir dönem sizi bekliyor. Yani çok güzel bir kartla başladık sevgili teraziler. Enerjiniz yükseliyor, motivasyonunuz artıyor, bolluğunuz, bereketiniz artacak. Bolluk, bereketten kastettiğim şey sadece maddi bolluk, bereket değildir arkadaşlar. Manevi olarak da bolluk, bereketi kastediyorum burada. Umarım bütün teraziler burayla uyumlanır. Bakalım kartlar başka nasıl öngörülerde bulunacak. Kılıç Prensi, Kılıç İkilisi, Kule kartı, Kılıç Üçlüsü, Tılsım beşlisi ve kılıç onlusu. Şimdi bakın yine bir kupa onlusu geldi ve kılıç onlusu 10 sayısı, yani 10 güne niyet ettik arkadaşlar. Beşli vadelerden bu yana, üçlü vadelerden bu yana yaşadığınız maddi bir zorluk, yaşadığınız maddi bir kaybın artık sizin hayatınızdaki etkisi bitiyor. Burada beklediğiniz bir paranın gelmesiyle beraber, beklediğiniz bir iş haberinin gelmesiyle beraber her ne kadar başlarda bir kararsızlık enerjisi yaşayacak olsanız da gelecek olan nasip veya haber sizin için zorlu bir sürecin bitmesine de vesile olacak. Bu aileden gelecek olan bir destek de olabilir. Tanıdık bir kişi vasıtasıyla bulacağınız bir iş fırsatı da olabilir. Şimdi kule kartı aynı zamanda bir düzenin yıkılmasıdır arkadaşlar. Size hizmet etmeyen, size fayda sağlamayan bir düzen, bir toksik ilişki, bir toksik evlilik, toksik bir arkadaşlık. Yani artık burada sizi yıpratan bir ilişki bitiyor. Bu bir evlilik enerjisi olabileceği gibi bir ilişki ya da dostluk enerjisi de olabilir. Yani burada maddi manevi bütün zorlukları tek başına yüklendiğiniz bir durumu bitirmeye dair bir karar alacağınız enerji var. Bu ise şunu ifade eder. Artık kendi değerinizin farkına vardığınız bir döneme giriyorsunuz. Yani burada maddi manevi tüm sorunları siz üstlenmişsiniz sevgili teraziler. Yoruldum, tükendim, bittim dediğiniz noktada güneş sizin için yeniden doğuyor. Bakalım kartlar başka nasıl öngörülerde bulunacak. Evet, kupa onlusu. Aile konuları oldukça gündemde olacak. Yine sizin elementinizden kova, terazi, ikizler, bir de akrep etkili bir kadınla bir süredir bazı gerginlikler yaşıyor olabilirsiniz. İletişim problemleri yaşıyor olabilirsiniz. Hatta ilişkiniz veya evliliğiniz bir kadının sürekli eşiniz veya partnerinizi manipüle etmesi neticesinde bitme noktasına gelmiş olabilir. Çünkü burada bir kadın etkisi var. Tarota çok cinsiyete takılmamak lazım. Bu bir erkek de olabilir ama daha çok bir kadın etkisi. Sürekli bir kişiyi manipüle etmek isteyen, onun üzerine güç elde etmek isteyen bir kişiye tabiri caizse haddini bildireceksiniz. Yani burada büyücü kartıyla beraber kendi gücünüzün farkındasınız. Kendi yaralarınızı kendiniz saracaksınız sevgili teraziler. Ve hayatınızdaki o dengeyi de çok iyi sağlayacağınız bir dönem sizi bekliyor ki adalet kartı sizin kartınız, terazi burcunu temsil ediyor. Ve kupası geldi. Yaşadığınız haksızlıklarla ilgili ilahi adaletin tecelli ettiğini duyacaksınız ya da öğreneceksiniz. Özellikle döktüğünüz bir gözyaşı bu dönemde bir sevinç gözyaşına dönüşecek. Bu sizi derinden kıran, derinden üzen bir kişiye karşı dökeceğiniz sevinç gözyaşı olacak. Yani ilahi adaletin tecelli ettiğini duyduğunuz anda, öğrendiğiniz anda dökeceğiniz sevinç gözyaşı enerjisi var.
Üretkenliğiniz artıyor, verimliliğiniz artıyor arkadaşlar. İmparatoriçe kartı Venüs tarafından yönetilir ki Venüs zaten sizin yöneticiniz. Yani burada değer duygunuz artıyor. İkili ilişkilerde özellikle de bu çalışma hayatınızla ilgili yaşadığınız problemler, iş arkadaşlarınızla yaşadığınız iletişim problemleri çözülecek, bir dengeye gelecek ve yeniden gücü elinize alacağınız bir döneme gireceksiniz. Aynı zamanda şunu söylemek istiyorum ki hayalini kurduğunuz ve bunun için de beşli vadelerden bu yana mücadele verdiğiniz, bireysel bir mücadele verdiğiniz durumla ilgili bir başarı enerjisine geçeceksiniz. Bu beklediğiniz bir terfi olabilir, beklediğiniz bir yükselme olabilir veya bir projede liderlik yapmak adına verdiğiniz bir bireysel mücadele de olabilir. Bir durumla ilgili fikir birliğine ulaşacaksınız. Özellikle de Koç yay, aslan daha çok Koç burcu baskın olmakla beraber Koç yay aslan etkili bir kişiyle bir süredir yaşadığınız fikir ayrılıkları yerini fikir birliğine bırakacak. Burada bir uzlaşma enerjisi var. Aşıklar kartı ve mahkeme kartı. Mahkeme kartı içsel bir yolculuğu da temsil eder arkadaşlar. Yani duygularınızla yüzleştiğiniz, korkularınızla yüzleştiğiniz, kendi değerinizin farkına vardığınız, hayatınızda mevcut olan durum ya da durumlarla ilgili bir sorgulama sürecinden geçtiğiniz dönemi de işaret eder. Aşıklar kartı temelde bir seçim yapma kartları ve evet cevabını verir. Bir süredir hayatınızda yaşadığınız iş, ilişki, kariyer, para fark etmeksizin genel durumlarla ilgili sorgulama enerjilerini yerine seçim enerjilerini bırakacak ve akabinde hayatınızla ilgili köklü adımlar atacağınız bir döneme gireceksiniz. Özellikle de kariyer ve eğitim hayatınızla ilgili büyük bir değişim sürecine girebilirsiniz. Genel enerjim bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.